Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalı ilk kurduğum andan bugüne kadar <clears throat> özür dilerim, hem kitaplarımda hem de filmlerde biraz artış oldu koleksiyonumdaki. İlk çektiğim dönemlerde bilgisayardan yüklemeye çalıştığım için böyle 480p kalitesinde videolar yüklüyordum. Onlar da haliyle çok düşük çözünürlüğe sahip olduğu için görsel açıdan size pek bir şey vaat etmiyordu. Sonuçta kitaplığımı yine görüyorsunuz ama gerçekten 480p'de çok düşük bir kalitede oluyordu. Bugün özellikle 1080p olarak arkadaşlar tek tek çekmeden hani buna benzer bir koleksiyona gitmek istiyorsanız birbirinin aynısı olmayan kitapları gösterip <clears throat> özür dilerim, oradan da hem çizgi romanları hem de koleksiyonumdaki filmleri hızlıca size göstermek istiyorum. Yani bu hem koleksiyon yapmak isteyenler açısından faydalı bir video olacak bence. Hem de illa koleksiyon yapmanız gerekmiyor sonuçta. Bilgili olmak da güzel bir şey. Yani bir şey illa biriktirmeniz gerekmiyor benim gibi. Merak eden Stephen King'in hangi kitapları var, hangi filmleri var diye merak eden insanlar da vardır mutlaka. Onlar açısından da bilgilendirici bir video olacağını umut ediyorum. Yine şöyle hızlı bir şekilde başlıyorum. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar ben burada özellikle hani öyle illa farklı basımı var. Ne bileyim işte şeyi var, değişik basımları var. Birinci basımı, işte son basımı, kapakta işte falan filan. Bunlara çok girmeden şuradaki Zifiri Karanlık, Yıldızsız Geceye kadar olan kitapları hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Özellikle aynısından hani iki tane almayın diye ben mümkün mertebe hani son basımlarını göstermeye çalışıyorum. Tam metinler üzerinden yürüyeceğim arkadaşlar. Hani olur da almak isterseniz şunlar yeterli. Silahşor, Üçün Çekilişi, Çorak Topraklar, Büyücü ve Camkire, Anahtar Deliğinden Esen Rüzgar, Kallanın Kurtları, Suzanna'nın Şarkısı, Kule. Ben inkılapları okuduğum için onları tercih ederek gidiyorum ama fark etmez. Sayfa 6'dan da alabilirsiniz. Falcı, Cep, Yazma Sanatı, Hayvan Mezarlığı, tam metinleri geldiği için artık onları göstererek geçiyorum müsaadenizle. Mahşer tam metin ciltli, O tam metin ciltli, Medium, Doktor Uyku, tercih size kalmış yani hani isterseniz dediğim gibi kırpılmışları da alıp okuyabilirsiniz. Diriliş, Kubbenin Altında, Eğlence Parkı, Yüzyılın Suçlusu Blaze, Uykusuzluk, Hayat Hemen Karanlık tam metin, Çağrı, Yüzyılın Fırtınası, Kemik Torbası, Kristin, Korkağı tam metin, Yeşil Yol, Ejderhanın Gözleri, Buick 8, Kurt Adamın Döngüsü, Ruhlar Dükkanı, Tepki, Oyun, Rüya Avcısı, Çılgınlığın Ötesi, Ölüm Dansı, Dolores Claiborne, Sadist, Şeffaf tam metin, Bay Mercedes, Kim Bulduysa Onudur, Son Nöbet, Yaratık, Düzenleyiciler, Tılsım, Kara Ev, Kujo, Bir Aşk Hikayesi, Duma Adası, 22-11-63, Yabancı, Uyuyan Güzeller, Enstitü, Peri Masalı, Göz, Billy Summers, Colorado Kid, Tom Gordon'a Aşık Olan Kız, Ateş Yolu, Gece Yarısını Dört Geçe, Ceset, Kuşku Mevsimi, Azrail Koşuyor, Güvende'nin Düğme Kutusu, Maça Kızı, Kan Varsa, Yükseliş, Sis tam metin, Hayaletin Garip Huyları tam metin, Karanlık Çökünce, Karanlık Öyküler, Rüyalar ve Karabasanlar, Rüyalar ve Karabasanlar 2, Rüyalar ve Karabasanlar 3, Kabuslar Pazarı ve Zifiri Karanlık Yıldızsız Gece. Buraya kadar olanlar arkadaşlar Stephen King koleksiyonu yapmak isteyen her insanın alması gereken birbirinin aynısı olmayan kitaplar. Geri kalanlar dediğim gibi size kalmış. Çevirisi değişen var. <clears throat> Özür dilerim, işte yayın evi değişen var. Yayın evinin <laughs> değişmesi tabii okur açısından çok önemli bir şey değil ama özellikle söylüyorum, kırpılmış ve tam metin olanlar var ve bunlar dışında da çevirisi değişenler var. Onlar dışında hani bana sorarsanız diğerleri ekstra, yani şurada sırf bir aşk hikayesinin adı Lize'nin hikayesi diye değiştiği için almanıza gerek yok. Çevirisi zaten aynı veya Gecenin Pençesi'nin adı Hayvan Mezarlığı olarak değişti diye ikisini birden almanıza gerek yok. Çevirisi aynı ama Mahşer'in kırpılmışı ile tam metnini beraber almak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizin veya falcı, yazma sanatı kitap gibi kitaplarda çeviri değişikliği olmuştu. Onu da artık tercih sizin arkadaşlar. Şöyle kitaplığıma bakıyorum yine şuradan VCD'lerden devam edeyim arkadaşlar. Hani filmler bu kadardı. Mezarlık Devriyesi, Yeşil Yol, Yüzyılın Fırtınası, şu Esaretin Bedeli'nin Tiglon, şu da Esaretin Bedeli'nin Palermo basımı VCD'leri. İkisinde de dublaj farklı. Ben Palermo basının dublajını beğeniyorum. Özen Film tarafından çıkan, şurada yazıyor görüyorsunuz. Hayvan Mezarlığı 1, farklı bir kartonete sahip olan Hayvan Mezarlığı 1, 2'nin kapağı vardı burada. Hayvan Mezarlığı 2, Gümüş Kurşun, 1990 o filmi, televizyon filmiydi bu 3 saatlik. Ölüm Kitabı, Mahşer Bölüm 1, Mahşer Bölüm 2, Cinnet, Stanley Kubrick filmi ve Cinnet televizyon filmi bölüm 1, bölüm 2, 4 saatten biraz daha uzundu bu. Lanetli Hediyeler, Dolores Claiborne, Yaratık, Düş Kapanı, Gizli Pencere, Ölüm Bölgesi, Kujo, Lanetli Evin arkadaşlar televizyon filminin VCD'si 2004 filmiydi. Rüyalar ve Karabasanlar Savaş Alanı, Rüyalar ve Karabasanlar 5. Çeyrek, Öldüren Sis 1408 Gizemli Yabancı, Sleepwalkers, Rose Red Konağı, Hayaletin Günlüğü, Gece Katili, Bahçıvan, Kedi Gözü, Günah Tohumu 2, Öfke, Günah Tohumu 2002 filmiydi bu arkadaşlar. Televizyon filmi. Mengene, Mengene 2, Geri Döndüler, Geri Döndüler 3, Katil Kamyon ve VCD'lere şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Ölümcül Sır ve Korku Şovu. Yani benim elimdeki yerli basım, tabi bunların hepsi yabancı basım olmuyor zaten VCD'de bizim ülkemizde. VCD'ler bu kadardı. Ölülerin Günlüğü kitabında da arkadaşlar seslendirme sanatçısı olarak destek veriyor. Stephen King filmi değil bu. Ama seslendirme sanatçısı olarak destek verdiği için de bunu da koleksiyonuma ekledim arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edeyim kasetlerle. Şurada Esaretin Bedeli'nin, yani The Shawshank Redemption'ın yabancı basım VHS kaseti vardı. Şurada arkadaşlar yerli basım kasetlerim var. Maksimum Güç, Mengene, Ölüme Koşan Adam, Korku Günleri ve nadir bulunan bir üründür gerçekten. Esaretin Bedeli'nin Özen Film tarafından çıkan yerli basım VHS kaseti var bende.
Yine şöyle atladım, film var mı diye bakıyorum kasetlerde. Zannedersem hani gördüğüm kadarıyla yok, araya bir yere sıkıştırmadıysam. Diğer kitaplar dediğim gibi biraz ekstraya girdiği için onlara çok girmiyorum arkadaşlar. Şurada Snapcase DVD'lerden devam edeyim. Gizemli Yabancı, Dolores Claiborne, Yeşil Yol, Cinnet, 1990 o filmi ve Esaretin Bedeli'nin Snapcase DVD'leri buradaydı. Onların üstünde benim Blu-ray'lerim var arkadaşlar. Bu Mısır Çocukları'nın 10. filmiydi. Zannedersem 11. filmi de çıkmış. Geçenlerde bir Stephen King filmlerine bakarken orada görmüştüm. Tam yılını yanlış hatırlamıyorsam 2020 ya da 2021 olabilir. Şu film 2019 olması lazım 10. filmin. Ya artık <clears throat> özür dilerim, biraz cıvkını çıkardılar. Kısa bir hikayeden bu kadar fazla film çıkınca da ben de çok takip edemedim yani. Hani son baktığım kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam 11. filmi çıkmış olması lazım. Şu 10. filmin Blu-ray'i de Mısır Çocukları'nın. Stephen King'in Hayaletin Garip Huylarındaki Mısır'ın Çocukları adlı hikayesinden uyarlanan filmler bunlar. 11-22-63'ün Blu-ray'i, bu The Dark Tower'ın yerli basım Blu-ray'i, bu da Steelbook Blu-ray'iydi. 2017 filmi. Yine 2017 yılında çekilen o birinci bölümün yerli basım Blu-ray'i ve Steelbook Blu-ray'i. Şurada arkadaşlar koleksiyonuma son katılan filmlerden biri Stand By Me'nin hem Blu-ray hem de 4K formatı vardı burada. Ultra HD yazıyor zaten bakın. Şu Doktor Uyku'nun Steelbook Blu-ray'i. Bu arkadaşlar Chloe Grace Moretz ile Julianne Moore'un başrollerinde oynadığı 2014 olması lazım yılını yanlış hatırlamıyorsam. Son Göz filmi yani Günah Tohumu. Son Günah Tohumu Carrie'nin Blu-ray'iydi. Yeşil Yol'un Blu-ray'i. Bu ikisi yabancı basım olmasına rağmen Türkçe dublaj desteği var ikisinde de bu Blu-ray'lerin. Hayvan Mezarlığı'nın yine Türkçe dublaja sahip Blu-ray'i son filmde. Ya çünkü bu kan bağı diye yeni bir şey <laughs> getirdiler Hayvan Mezarlığı diye de Stephen King'in yazdığı kitapla çok alakası olmadığı için artık o yüzden son film gözüyle bakıyorum ona da. Bu da 2019 filmiydi. Esaretin Bedeli'nin yabancı basım Blu-ray'i ve yine Esaretin Bedeli'nin yabancı basım olmasına rağmen Türkçe altyazıya sahip Blu-ray'i. Hani bunun kıymeti buydu arkadaşlar. Son gelen ülkemizde işte artık son demleriydi. Son gelen böyle VCD'ler, Blu-ray'lerden birisiydi bu. O dönem hala film geliyordu ülkemizde. Onlarda da hem yeni gelen VCD, şey DVD özür dilerim, hem de Blu-ray'e Türkçe altyazı koymuşlardı. Ama daha öncekilerde o zaman Blu-ray yoktu bizim ülkemizde Esaretin Bedeli'nin ama bizim ülkemizde yayınlanan DVD'lerde zaten dublaj vardı. Şimdi onlara da geleceğim. Şuradaki DVD'lerden devam edeyim arkadaşlar. Tales from the Dark Side. Bu arkadaşlar şuradaki gördüğünüz Korku Günleri filmi. Şurada da diziler var arkadaşlar. Tales from the Dark Side'ın birinci sezonuyla dördüncü sezonu var. Bunların her birinde Stephen King'in birer tane kısa filmi var. Daha önce bahsetmiştim işte bir tanesi Tanrıların Bilgisayarı falan.
Stephen King'in hikayelerinden uyarlanan filmler diye de ayrı bir videom var. Zaten böyle bütün kitapların uyarlamalarıyla beraber yan yana dizdiğim bir video da var. Orada detaylı olarak bakabilirsiniz. 76 Carrie'nin DVD'si arkadaşlar. Carrie Öfke'nin DVD'si. Bu yine 2014 filmi, son filmin Günah Tohumu DVD'si. Hayvan Mezarlığı 1, Hayvan Mezarlığı 2 ve 2019 yılında çıkan son film Hayvan Mezarlığı'nın yerli basım, bunların üçü de DVD'leri. Tepki ve Tepki 2'nin DVD'si arkadaşlar. Tepki 2'nin DVD'si şurada gördüğünüz gibi, bakın Tepki Uyanış olarak yerli basım ama ilk Tepki'nin ben görmedim yani, bilmiyorum niye öyle. Daha önce de bahsetmiştim bundan, herhangi bir yerli basım formatını göremedim henüz. Var da benim mi haberim yok? Gerçekten hiç mi çıkmadı bilmiyorum. Çünkü mesela şu filmin bende yerli basım film afişi de var. 80 ya da 82 olması lazım. Tam şimdi yılını hatırlamıyorum filmi henüz izlemediğim için. Ama yerli basım film afişini bulup da <laughs> şu filmin herhangi bir yerli basım formatını bulamamak da bana biraz tuhaf geliyor. DVD, VCD veya işte kaset de olabilir o dönem. Hiç görmedim yani. Varsa da benim haberim yoktur. <coughs> Özür dilerim. Şuradan devam edeyim arkadaşlar. Bu bahsettiğim seri bu işte. Yani seri değil de artık dediğim gibi Children of the Corn'un 9 tane filmi var burada. Children of the Corn 2, 3, 4, 5, 6. film 666, 7, 8 ve 9. Bunların arasında tek yerli basım olan film şu arkadaşlar. Mısır Çocukları Yaratılış diyor. Bu 9. filmde görüyorsunuz zaten. Öldürensiz'in tek disk DVD'si ve 2 disk özel versiyon DVD'si. Rüyalar ve Karabasanlar'ın yerli basım DVD'si. Stand By Me'nin yabancı basım ama Türkçe altyazıya sahip DVD'si arkadaşlar. Yeşil Yol, Yüzyılın Fırtınası'nın yerli basım DVD'leri. Şu arkadaşlar 10. yıla özel olması lazım. 3 diskli özel versiyon DVD'si Esaretin Bedeli'nin. Şunlar Tiglo'nun tek disk DVD ve 2 diskli özel versiyon Prestige Edition DVD'leri yerli basım. Bu da arkadaşlar daha sonra şu yukarıda bahsettiğim Blu-ray ile beraber ikisi bir çıkmıştı. Yeni film tarafından tekrar piyasaya sürülen Esaretin Bedeli'nin DVD'si. Fakat burada gördüğünüz gibi dillerde ne yazık ki Türkçe destek yok. Yani İngilizce, İspanyolca, Almanca, Fransızca, hatta Polonya dilinde bile basmışlar. Ki o zaman söylüyorlardı zaten bu DVD'ler hep Polonya'da basılıp ondan sonra üzerine işte Türkçe yazılar yazılarak zaten ülkemize geliyormuş. Büyük olasılıkla Polonya'da üretim olduğu için herhalde Polonya dilini de eklemişlerdir yanına diye düşünüyorum yani. Ama alt yazılarda Türkçeyi görüyorsunuz zaten. Alt yazı da ayrı yazılır. Bu arada bitişik yazılmaz. <laughs> Aklıma gelmişken DVD'deki bir hatayı da düzelteyim dedim. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Şu aşağıda biraz arada deride kalmış ama. Heh. Ölüm Bölgesi filmi. Güzel bir filmdir arkadaşlar. İzlemediyseniz öneririm ben. Christopher Walken başroldeydi. Bu da The Dead Zone dizisinin 1, 2, 3, 4. sezonları var bende. Under the Dome'un 1. ve 2. sezonu. Haven dizisinin 1. sezonu.
1990 O filminin yerli basım DVD'si. Ondan sonra 2017 O birinci bölümün yerli basım tek disk DVD'si ve iki diskli özel versiyon DVD'si. O ikinci bölümün yabancı basım DVD'si. Bu arkadaşlar Salem's Lot'un yabancı basım DVD'si. Hangi yılda hatırlayamadım. 79 olması lazım şu filmin. Tam şimdi yılını hatırlayamadım. A Return to Salem's Lot'un yine yabancı basım DVD'si ve 2004 Lanetli Ev'in yerli basım DVD'si. Gizli Pencere'nin yerli basım DVD'si ve The Langoliers'ın yabancı basım DVD'si. Gece Yarısını Dört Keçi kitabındaki Umacılar adlı kısa romanın uyarlamasıydı bu da arkadaşlar. Ben henüz izlemedim. Şuradan devam ediyorum şöyle. 1980 The Shining, Stanley Kubrick'in yerli basım DVD'si. Yine 97 yılındaki çekilen yine The Shining'in yerli basım DVD'si. Doktor Uyku'nun yabancı basım DVD'si, 1408'in yerli basım DVD'si, Riding the Bullet, Dolan's Cadillac, The Mangler, Sometimes They Come Back Again. Bu yukarıda VCD'lerini göstermiştim arkadaşlar. Geri Döndüler 1 ve Geri Döndüler 3'ün yerli basım VCD'leri olmasına rağmen ikinci filmin herhangi bir yerli basım formatında filmi ben göremedim. Bu da Hayaletin Garip Huyları'ndaki yine aynı isimdeki Hayaletin Garip Huyları adındaki hikayenin uyarlamasıydı arkadaşlar. Sometimes They Come Back. Kedi Gözü'nün yerli basım DVD'si, Big Driver ve A Good Marriage'in yabancı basım DVD'leri, bu ikisi de arkadaşlar Zifiri Karanlık Yıldızlı Gece'deki Stephen King'in Koca Sürücü ve İyi Bir Evlilik adlı hikayelerin uyarlamalarıydı. Rosehead Konağı ve Ellen Rimbauer'ın Günlüğü'nün yerli basım DVD'leri. Hayaletin Günlüğü yazıyor arkadaşlar VCD'de, DVD'deki adı Ellen Rimbauer'ın Günlüğü. Sleepwalkers'ın DVD'si, Korku Şovu, Creepshow 2. Üçüncü film zannedersem Stephen King'in daha sonradan itirazıyla Stephen King filmi olmaktan çıkarılmış. Creepshow 3 de var çoğu kişinin kitaplığında ama Stephen King filmi olarak geçmediğinden dolayı artık onu da almadım. Çünkü diğerleri de öyle. Yani Hayvan Mezarlığı 2, işte bazı Mengene 2, bunlar da artık Stephen King filmi olarak geçmiyor ama Stephen King kapağıyla böyle, yani kapağında direkt Stephen King adı yazılarak <laughs> basıldığı için artık koleksiyonuma katmıştım onları da. Bu Stephen King filmi değil arkadaşlar ama adında You Can't Kill Stephen King yazıyor zaten, sizin de anlayacağınız üzere Stephen King'e defalarca gönderme var filmde. Korku komedi tarzında çekilen, gerçekten vakit kaybı olan kötü bir film ama koleksiyoner olduğum için aldım tabii ki. Yine Stephen King Presents diyor, işte Stephen King sunar Kingdom Hospital. Bunu da izlemedim arkadaşlar. Hani türü nedir, konusu nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Benim takip ettiğim kadarıyla da zaten hani Stephen King'in öyle bir romanından veya işte hikayesinden uyarlanan bir şey değil zannedersem. O yüzden hiç detaylı bakmadım. Ben de detayını bilmiyorum. Ama şu Merhamet filmi yanlış hatırlamıyorsam Sis kitabındaki bir hikayeden uyarlamaydı. Tam şimdi ezbere söyledim ama bu da Stephen King'in Mercy Merhamet adlı filminin yerli basım DVD'si. Bu filmi de henüz izlemedim. 2017 yılında gösterime gelen Karakule filminin yerli basım DVD'si. Thinner, Falcı'nın uyarlamasıydı arkadaşlar. Yabancı basım DVD. Frekans yerli basım DVD. Mahşer'in uyarlaması The Stand yabancı basım DVD.
Gümüş Kurşun, Cujo filmlerin yerli basım DVD'leri, The Dark Half, Hayat Hemen Karanlığın uyarlaması yabancı basım DVD. Film çok güzel olmasa da arkadaşlar gerçekten oyunculuk iyiydi yani, hani bir göz atabilirsiniz. Bag of Bones, Kemik Torbası'nın uyarlaması, yabancı basım DVD, Düş Kapanı, Dolores Claiborne ve Misery'nin yerli basım DVD'leri arkadaşlar, Ölüm Kitabı. Kathy Bates Oscar almıştı o filmde. Şeffaf'ın uyarlaması, The Tommyknockers'ın yabancı basım DVD'si. Yarat'ın yerli basım DVD'si, Christine'in yabancı basım DVD'si fakat Türkçe altyazı var bunda. 11-22-63 yabancı basım DVD. Şurada arkadaşlar Up to Papil yani şuradaki gördüğünüz Ölümcül Sır filminin Türkçe altyazıya sahip yabancı basım DVD'si bu da. Arkadaşlar The Running Man'de şurada gördüğünüz ölüme koşan adamın yine yabancı basım DVD'si. Gizemli Yabancı filminin yerli basım DVD'si. Graveyard Shift'in yabancı basım DVD'si. Mezarlık Devriyesi adında bunun bende yerli basım VCD'si de var. Şurada gördüğünüz arkadaşlar Bahçıvan filminin yerli basım DVD'si. Evet arkadaşlar, çizgi romanlar falan da var burada zaten, hani soundtracklerim de var, az çok biliyorsunuz zaten, daha önce bunları da tanıttım ama <coughs> özür dilerim. Ben daha çok özellikle film ve kitap ağırlıklı bir video çekmek istedim. Tekrar ediyorum, bu videoyu çekmemdeki asıl amacım Stephen King hayranı olan insanları biraz bilgilendirmek. Hem koleksiyona gitmek istiyorsanız en azından hani görsel olarak siz de görmüş olursunuz hangi kitapları var, hangi filmleri var. Koleksiyon yapmasanız bile tekrar ediyorum, bilgi sahibi olmak güzel bir şeydir. İlla sahip olmanız, illa satın almanız gerekmiyor. Stephen King'in hangi filmleri varmış, hangi kitapları varmış diye bilgi sahibi olmak isteyen insanlar da faydalanabilirler. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.